Yepyeni bir Antiroyal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Şu an bence dev kartopu evrimi oyunun en güçlü evrimlerinden bir tanesi. Evrimli bombacı da fena durumda değil. Binici ile balonla dev kartopu evrimini çok denedik ama köstebekle hiç denemedik. Bu desteği ben birazcık kendime göre ayarladım. Karşıma gelen bir rakip köstebek oynuyordu ve çok güzel ataklar yaptı bu dev kartopu artı köstebek ikilisiyle. Onu gördükten sonra ben de bu tarz bir deste denemek istedim. Şimdi doğrudan ilk rakibimizi bulalım. Tamamdır, şimdi ilk rakibimizi bulduk. Doom diye bir oyuncu geldi. Şöyle bol şans diyerek başlayalım. Doğrudan bir köstebek hata yapalım mı? Yapalım. Destemiz zaten hafif, hızlı da bir döngüsü var. Artı buz ruhu bırakalım. Her türlü savunma yaparız. Atıcı. Atıcı alman güzel olmuş. Senin için iyi bir eşleşme olacaktır. Tebrik ederim. Adam gerçekten güzel bir analiz yapmış orada. Büyük ihtimalle mezarlık destesi bu tarz başladığına göre. O yüzden topu kuleye yakın koyuyorum. Bu taraftan atak yapsa zaten Goblinstein'la beraber rahat bir şekilde tutarız. Şimdi topu göreceği şekilde şöyle sağ taraftan bir ittirelim bunu. Güzel. Ana kuleyi açar mı diye bakıyorum ama açmayacak değil mi ucu ucuna? Ulan ta nereden bak, şuradan görüyor musunuz mu? Bir balon hata yapabilir. Gerçi tamam, artık kasırga açacak iksiri kalmadı. Hemen bir özellik basalım. Burada kar topunu harcamayacağım. Onun yerine bir atak yaparım. Güzel. Sadece bombadan bir ölüm hasarı aldık. Bir de elektro ejderha bir kere vurdu değil mi oraya? Ben yanlış görmediysem eğer. Olsun. Biz sağ taraftan zaten onun rövanşını aldık bile. Hatta bir kez daha gidelim. Tamam. Bu arada destenin orijinal halinde evrimli buz ruhu vardı. Ben dediğim gibi desteği biraz kendime göre değiştirdim. Ama baktım işe yarar bir deste olursa bunu kullanırım. Aklıma bir şey geldi. Şöyle topu atsak, ondan sonra kasırgayla bunu yakınlaştırsak da gene de yakınlaştıralım. Ondan sonra bu bir kere vursun, ondan sonra bir kartopu derken çok hızlı kesti işte orospu çocuğu. Çok güçlü bu. Nereden elektro ejderha atmak aklına geldi? Lanet adam nereden geldi be? Hasarda yine de hani geriye düşmedik de ana kuleyi açtıracaktım orada. Elektro ejderha her şeyi bok etti. Nefret ediyorum şu kartın görüntüsünden. Zaten o soru cevap videosunda sormuştunuz en sevmediğin kart ne diye, ben bunu söylemiştim. Ondan sonra evrim geldi buna, lanet olsun. Şöyle bir bombacı bir tık daha sola çekelim. Olsun, sağ taraftan her gittiğimizde hasar vuruyoruz en azından. Atak yapmak ister misin buradan? Goblinstein'ımı hazır tutuyorum senin için. Tamam, bir tomruk bırakalım. Hem de destemiz dönmüş olsun. Şimdi burada sadece bir kar topu atalım. Odaklansın biraz kuleye, sıkıntı yok. Zaten vuracağı hasar fazla değil. Şuradan bir Goblinstein'a çıkacağım. Buradan biliyordum zaten bunu atacağını. Elektro ejderhayı da buraya atar tahminen. Yıldırımı da varmış. Peki. Şimdi ilk önce şöyle bir topu kuralım. Elektro ejderhaya sadece dev kar topumuz var ama olsun, o da evrimli en azından. Bir tomruk bırakalım şöyle. Sonrasında bir bombacı.
Bir kasırga. Güzel, fena değil. Şöyle bir Goblinstein. Artı dev kartopu anlık bir yıldırım tekrardan çevirmeden. Özellik yetişir mi? Biraz vursak da benim için yeterli olur. Çok güzel bir savunma be. Savunmanın orada gördünüz değil mi o tatlılığını? Bir bombacı artı köstebek. Tamam, orada bombacı. Kuleye döşe oğlum. Bir de senin için tomruk, daha ne olsun. Güzel. Bir tane daha vur. Ah be, ona dönmesen çok güzel gidiyorduk orada. Bir top atalım. İlk atanda yıldırımı kullanacak çünkü şiddetli bir hasar verdik adama. Arkaya bir köstebek bırakalım. Atağını çok fazla destekleyemesin. Tamam. Şöyle bir buz ruhu. Sonrasında bir Goblinstein. Tamam. Sonrasında bir kasırga atacağız şöyle. Hem de topu görmüş olsun. Özellik basmam için de bir fırsatım var derken artık yok. Bir tomruk. Şöyle bir dev kar topu. Evrimde dönsün diye böyle oynuyorum özellikle zaten. Şimdi onlar öldükten sonra arkadan bir köstebek bırakalım. Fena değil. Bir sıkıntı yok hala. Şöyle bir Goblinstein. Ben zaten desteği şu an döndürsem benim için yeterli gelecek. Tamam, bir de özellik. Yetişmese de sıkıntı yok. Zaten dediğim gibi deste dönüyordu. İyi oyundu diyelim. Gerçi bu nasıl bir deste lan? Atıcı, oduncu, balon. Tüm ipne kartlar, bir dondurma eksik, farkında mısınız? Dondurma eksik diyoruz. Gerçi adam dondurma yerine orada yıldırım almış. Daha böyle şiddetlisini almış. Ama dondurma alsa bana karşı daha iş yapardı. Bol şans diyelim. Bir köstebekle çıkalım. Rakiplerimizin ortak özelliği ilk kartı bize attırmaları biliyorsunuz ki. Güzel. O Valkür güzel bir tercih olmuş. Az önce de atıcı vardı. İnanmazsın. Tamam, şöyle bir top bırakalım. Bol şans diyor. Teşekkürler diyelim. İşte adama mesela sövmeyeceğim. Çünkü adamın ne suçu var? Burada orospu çocukluğu Supercell ekibinde değil mi sizce de? Şöyle bir kasırga bırakalım. İlk önce topu görecek. Ondan sonra ana kuleye gelir en azından. Buradan bir tomruk. Daha fazla da vursun istemiyorum açıkçası ama. Kule çok oyalanıyorsun sen. Çok dikkat çekiyorsun, haberin olsun. Böyle küfredesim sövesim geliyor sana biraz. Destemizin hızına güvenerek iksirsiz kalmamızda bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Adamın da şu an 2-3 iksiri anca vardır zaten. 4 iksiri varmış bu arada. Bir iksir daha düşük tahmin ediyordum. Bir dev kartopu bırakalım orada. Fena değil. Şimdi topu bilerek kuruyorum. Binici atarsa kasırgam var. Güzel. Şimdi kasırga yetişecek değil mi? Tamam, şöyle bir kasırgayı atalım. Ya hiç hasar yemek istemedim. Sadece bir tane vuracaktı kasırga atmasak da hiç hasar yemek istemedim. Bir de destemde hafif kartlar olduğu için savunmayı yapabileceğime güveniyorum burada. Gerçi ben savunmayı yapabileceğime güveniyorum diyorum ama şu ana kadar iyi bir savunma yapamamışız kulemizin canlarına baktığımız zaman. Neyse, bundan sonra daha dikkatli olalım. Şimdi tamam, buz ruhunu biraz da değerlendirmiş olalım. Bombacı atmayacağım. Evrimli Valkür'ü döndü bir yandan.
Tamam. Dev kartopunu arkadaki kahpeye vuralım. Buna vurmamızın çok da bir önemi yok. Tamam. Şöyle bunu dikkatini dağıtmakta fayda var. Sonrasında bir top bırakalım. Güzel. Bir kasırga. Tamam, gelsinler, ondan sonra bir buz ruhuyla hepsini toparlayalım oradan. Efsane bir savunma. Sadece bir tane vur yalnız. Efsane bir savunma dedim, beni göt etme videoda. İkinciyi vurmadı bu arada arkadaşlar. Vurdu zannetmeyin sakın. Hasar olarak vurmadı. Tomruk atmayacağım. Onun yerine 2x'te hemen bir hata çıkmak istiyorum. Güzel. Şimdi Goblinstein'ı artık kullanalım. Zaten çok fazla bekledik. Ondan sonra bir köstebek bir tık sağlı bırakacağım. Tamam. Köstebeğe attığı şeylere göre bir dev kartopu kesin iş yapar orada. Çok güzel. Valkür'e karşı da iş yaptı. Özellik yetişmedi. Ama 2 iksirimi yedin değil mi lan? Tamam. Şöyle hemen bir deneyeceğim şansımı. Kasırgayı da kullanacağım. Önüne bir kart gelmeden önce. Bombacı. İkinciyi de aslan evladım. Şu güce bak maşallah. Tamam. Hiç fena değil. Şöyle bir tomruk artı bilmem ne. Çok güzel. Hemen bir Goblinstein da bırakalım. Tamam, hiç sıkıntı yok burada. Hiç sıkıntı yok. Bir köstebek. Ben maçı zaten garantiledim. Hemen şöyle bir top bırakalım. Şöyle bir kasırga. Evet Valkür. Daha gereksiz şeyler yapma sen. Zaten buradan atak yapmak zorunda. Burada bile oyalasak onu yeterli. Tamam, çok güzel. Bir dev kartopu artı tomruk falan ne buluyorsak atalım. İyi oyun diyelim. Tamam, ikinci maçımızda çok rahat oynadık. Deste zaten hoşuma gidiyordu. Savunma konusunda birazcık zayıf kalabilir hani duruma göre diye düşünüyordum ama eğer öyle olsaydı da evrimli buz ruhuna geçerdik zaten. Dev kartopu yerine değil tabii ki. Bombacı yerine buz ruhu alınabilir. Tamam, bir diğer rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Destede 3 tane büyü olması biraz korkutucu duruyor yani savunma konusunda ama yapabiliyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hani tabii desteden desteye değişir hani yapacağımız savunma da. Burada bir tomruk gönderelim sonrasında. Güzel. Şimdi topu şöyle bilerek kuruyorum hem de ana kuleyi açmış olalım. Sonrasında bir dev kar topu atalım. Güzel. Tamam, fena bir hasar yemeyeceğiz değil mi? Bu arada o şey nasıl görmedi lan kuleyi? Şey kuleyi diyorum, topu. Top daha önde. Tam şöyle kurmadık mı biz topu? Neyse ben onu videodan sonra bakarım. Gerçi çok önemli değil. Zaten hani öyle fazla bir hasar da yemedik ama olsun. Bir dahakine dikkat ederiz. Bir köstebek bombacı yapalım. Neyse bu seferlik tomruk denemeyeceğim. Çok erken. Tabii kasırga da burada okçulara karşı iş yapmaz zaten. Bir Goblinstein arkadan çıkalım. O taraftan yapacağı bir hata engelleyelim. Sonrasında buradan tomruk atabiliriz. Tamam, buradan tomruğumuzu gönderelim. Hiç hasar yemeyelim kuleye. Şimdi ya özellikle basmayalım orada 2 iksire. Onun yerine şöyle bir 1 iksirlik buz ruhu bıraksak yeterli olur. Tamam ya, hasar olarak birazcık üstünlüğümüz var en azından. Fena değil. Şöyle bir köstebek atalım devamında. Tekrardan bir bombacı deneyelim. En azından fazla iksir harcamak zorunda kalsın. Goblin çetesi gelebilir bir tomruk. Geldi de birazcık arkadan attığı için hepsi ölmedi.
Tamam olsun. Şöyle bir top bırakalım. Tamam, binici atsa da ondan sonra zaten kasırgamız var. Gerçi bu adam binici oynamıyordu. O az önceki adamdı, pardon. Efsane bir savunma yaptık burada. Top da biraz vurduğu için güzel oldu. Normalde fişekçi destelerinin hemen hemen hepsinde şey bulunuyor ama binici bulunuyor ama bu nedense almamış. Şöyle bir kar topumuzu gönderelim hemen, beklemeyelim. Tamam. Bir Goblinstein. Goblinstein'i ikiye bölelim. Buradan da atak yapmasın. Sağ taraftan bu sefer iddialı gitmek istiyorum ama bakalım. Şu ana kadar zaten sadece adamı denedik yani. O tarz oynadık. Bombacıyı hiç beklemediği bir an kitleyebilir miyiz? Bir deneyelim bakalım. Şöyle başka kartlar gelebilir. Bir kasırga. Bir Goblin çetesi niçin atmıyorsun sen ya? Mega şövalye varmış. Eyvah eyvah. Neyse o kuleyi alalım da ondan sonra yapacağımız savunmaya bakarız biz. Hemen bir tomruk. Tamam. Güzel, fena değil. Fena değil. Bir bombacı. Şöyle bir dev kar topu. Şuradan da bir buz ruhu bırakalım. Sonrasında Goblinstein'la savunmamızı yapalım. Bir tomruk tekrardan. Mega şövalye erken ölsün, sıkıntı yok. Tamam. Ulan okçular az daha benimkini hemen öldürecek zannettim orada. Ne demek istediğimi anladınız değil mi? Başka yere çekmeyelim onu. Benimkini derken anladı sonra benim kartı anlamında. Şuradan bir buz ruhuyla çıkalım. Artık o atakların hiçbiri seni kurtarmaz be hocam. Tamam, şöyle bir bombacı. Hemen bir tomruk. Ne varsa atacağım zaten bu saatten sonra. Bir de Goblinstein bırakalım. Bombacıyı bu arada düzgün atsak zaten tek başına kesiyor fıçıyı. Orada hiç dikkat etmedim. Hani elime gelen ne varsa atayım, garanti bir savunma yapayım son saniyeler dedim. İyi oyun dedik yalnız. Neyse o zaman eline verdiğim emojisini atayım. Üst üste çok güzel maçlar kazandık. Şimdi dördüncü rakibimizi de bulduk. Bir bol şans diyelim. Arkadan buz ruhu ile beraber çıkalım. Evet. Köstebeği. Tamam. Bir köstebek deneyelim. Sağdan 3 iksire karşılık. Ya hemen şöyle kartopunu basasım geliyor. Yani belki işe yarayabilir diye de tabii ki böyle saçma tahminler yapmayacağız orada. 600 hasar vurmuşuz bu arada. O kadar vurmamızı da beklemiyordum. Tamam şimdi sol taraftan şöyle arkadan çıkalım. Önden çıksak da savunma yapacak. Biliyorum çünkü hani böyle bastırabileceğimiz bir kart yok elimizde. Top bu arada 3 iksire çok iyi ya. Şimdi. Tamam, sağ taraftan bir bombacı. Sol tarafta farklı kartlar atacaksa tamam, bir de özellik basalım şöyle. Efsane bir özellik gerçekten. Olsun, en azından elektro ejderha öldü. Desteği oynamaya oynamaya unutmuşuz bu arada. Birazcık hata yapabiliyoruz. Bir bombacı beklemiyordur bence şu an bombacıyı. Biraz agresif oynuyorum. Çünkü iksir golemiyle falan beni devamında yakalama ihtimali var adamın. Bombacı çok güzel. İkinciyi, üçüncüyü de vur aslanım benim. Sen nesin böyle be? Terminator bu. Bu tek başına taşıyor maçı adeta. Evet, şu bombaların güzelliğine bak. Evet, öldürdü adam orada. Ama tabii yani sonuçta bu da bir kart. Şimdi biz burada savunmayı hiç yapabileceğimize ben inanmıyorum. Bir de evrimli kar topu da elimizde değil ama. Deneyeceğiz hocam. Deneyeceğiz. Tamam, şöyle bir Goblinstein bırakalım.
Fena değil. Bir özellik basalım. Tamam. Bakalım ne kadar hasar vereceğiz. Şurada bir dev kar topu. Sağ kule burayı göreceğine birazcık gecikti orada. Kasırgam döndü ama pek gerek kalmadı bu arada. İstemeden gene çok iyi bir savunma yaptık. Ha, istemeden derken daha kötü yapacağımızı düşünmüştüm savunmayı. Çünkü elektro ejderhayı kesemedik orada. Bak sen çok yalnız basıyorsun bu golemi. Bir Goblinstein bırakalım. Sövmelik bir şey yok. Topu biz öyle kurduk. Tamam, sonrasında da bir köstebek. Ana kuleye kadar gelsin bu. 51 saniye var zaten. Şimdi ne kadar oyalayabildiğimiz çok önemli burada. Birkaç kart daha bekliyorum ondan. Tamam, şöyle bir özellik basalım. Hepsi etkileniyor ama kasırgayla soldaki de ölsün. Çok güzel. Şöyle bir buz ruhu. Bence iyi oyundu diyelim artık. Maç bitti burada. Ya bu maç biraz kötü oynadığımızın farkındayım bu arada ama biraz eğimimi diyorum lan. Biraz oynayışımı geliştireceğim bu desteğiyle alakalı arkadaşlar. Güzel bombacı bir tane, ah be. Güzel de olsun. Aslan evladım, denedin. Önemli olan denemen zaten. Denemek başarmanın yarısıdır demiş. Kim demişse. Şimdi 15 saniyede eyvah eyvah. Yani bırakayım bakalım. Alma şansı olduğunu düşünüyor mu acaba? Bak tamamen bıraktım. Alabiliyorsa alsın. 7, 6. Evet 4. Kesinlikle yok. 300 can falan kalsa bile kalır arkadaşlar. Rahat ol. Evet. Rahat bir maçtı. İyi oyun diyelim. Tamamdır, artık son maçımıza geçelim. Şöyle bir bol şans diyelim. Adam bu arada Japon. Bunu daha güzel yeneceğim yani. Arkadan bir Goblinstein'la çıkalım. Adam da aynı hamleyi düşündü. Demek ki yakın benzer zekalardayız. Şaka yapıyorum. Belli ki elimize aynı kart geldi tabii ki. Şimdi bir köstebek denemek için erken değil. Deneyebiliriz. Destemize güveniyorum bu konuda. Şöyle bir top bırakalım. Güzel. Özellik tabii ki burada basamayacağız. Tamam, bir tomruk bırakabiliriz devamında. Gerçi tomruğa pek gerek yok ya. Var var. Tomruk atalım. Balıkçı da gelecek. Evet. Tamam, şöyle bir dev kar topu. Çok güzel bir kar topu attık orada. Sonrasında buz ruhu atalım. Balıkçıya atlasın. Tamam. Fena hasar yemedik. Ya sonuncu illaki vuracaksın değil mi? Gerçi diğer taraftan daha fazla hasar yemişiz. Ana kuleyi açtırmayı oynayabilirdik de o zaman hem korumalara bir şey atamayacaktık. Hem balıkçı gelip vuracaktı falan. Gerek yok. Tamam, şimdi orada vuracağını vursun. Hızlı vuramayacak zaten çarpma özelliğimizden dolayı. İki taraflı bir atak yapsak şöyle. Tamam, buraya bir bombacı bırakalım. Şöyle korumalar gelebilir hem balıkçıyla beraber. Güzel. Balıkçı kendini kurtardı. Orospu çocuğundaki zekayı görüyor musunuz? Subhanallah. Hayret edilecek bir zeka. Gerçekten çok hayret edilesi. Neyse. Şöyle bir buz ruhuyla korumaları da çekeceğiz burada. Çok güzel. Gel bir tane de kuleye vur. Hediyemiz olsun. Çok iyi. Bak. Görüyorsunuz mu? Güce bak. Subhanallah diyorum ya, balıkçı. Bizde belli etmek istemiyor demek ki. Utanıyor böyle. Hani böyle çok güzel oynayan mesela folklor ekibinde olan bir insana düğünde oyna dersin de oynayalım. Ne alaka gerçi amına koyayım. Neyse, bir köstebek bombacı bırakalım.
Şimdi bu arada ben önceden ilkokulda olması lazım. İlkokul 4. sınıf falan folklor ekibindeydim arkadaşlar okulda. Evet. Bize Efeler deniyordu falan. Böyle Ege yöresine ait oyun oynuyorduk. Meydandaydık böyle. Ondan sonra benim şeyim açılmıştı. Kuşağım açılmıştı. Hocamız gelip kapatmıştı sağ olsun. Ne alaka bilmiyorum, böyle zaman geçirelim diye videoda anlatıyorum işte. Bir köstebek bırakalım buradan. Bir evrimli bombacı belki kitleriz. Megası henüz dönmedi biliyorum. Bir kasırga. Çok güzel. Çok güzel be. Şu bombacının asaletine bak, asaletine, asalet. Evet. Neyse çok abartmayalım. İşini yapıyor. Şöyle bir tomruk. Şimdi bir top bırakalım. Mega şövalye atlamadan onu bir geriye ettirelim birazcık. Nasıl bir özellikti? Tamam, bir de Goblinstein bırakalım. Koç bincisi adamın tekrar tekrar ısrarlı bir şekilde dönüyor bu arada. Topu döndüremeyeceğiz değil mi? Tamam. Topu döndüremeyeceğiz. Yapacak bir şey yok orada. Onun yerine bir atağa çıkalım. Şöyle bir bombacı atsak. Maçı şimdi gitti gibi düşünmeyin. Alabiliriz hala. Bir dev kar topu. Güzel. Bir kasırga. Bombacı aslan evladım. Bombacım. Yap şu işte, sen busun. Bu nasıl bir kuvvet? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, bu nasıl bir kuvvet be? Evet, çok iyi. Gerçekten işini hakkıyla yapan karta bile saygı duyuyorum bak. Bu insan değil bir de, bu canlı bir şey değil yani. Bir arkadan bombacı bırakalım. Şu anlık köstebek atsak da kart toparlayacak ama yapacak farklı bir şey de yok. Ortadan top da basmayalım. Tamam. Sonrasında sadece bir tomruk artı buz ruhu yapsak. Bombacım hala yaşıyor orada. Bir bombacı bırakalım şöyle bakalım kuleye kaç tane vurabiliyorsa vursun. Seni kasırgayla çekmemiz lazım. Çok acil. Hemen şöyle bir Goblinstein bırakalım. Özellik bassak da oradan bir şey çıkmaz. Bir dev kar topu bırakalım. Fena değil ya. Yaptık savunmayı. Ben de bu kadar iyi savunma yapacağımızı bu arada düşünmüyordum hiç. Tamam, sonrasında şöyle bir buz ruhu. Başka bir şey de atmak istemedim orada. Bir kasırga bırakalım. Balıkçı gel böyle. Tamam. Henüz kaybetmedik. Üf, abi ne yapayım ki? Yani bir kart atması kilitliyor bu desteği. Şöyle bir köstebek. Tamam, şöyle bir ne var ne yok deneyelim şansımızı. Sonrasında bir buz ruhu. Bu ölmeden gelsin. Şöyle bir kasırgayla çekelim onları biz. Bombacı burada çalışmayacak. Bir tomruk bırakalım. Bir şey tuttuk bu arada beyler. Ben şu an tamamen farkındayım bunu yani. Bir özellik basalım da bir dev kar topu. Fena değil. Yani bu arada gene fena bir savunma yapmadık da yeterli değil işte. Bir beni atmadın oraya be piç. Vallahi bir beni atmadın oraya. Bir köstebek. Evet, daha ne yapayım abi? Yani çok bence gayet iyi dayandık Mega Şövalye'ye karşı. Zaten köstebek oynuyoruz. Mega'ya karşı yapacak bir şeyimiz de yok. Onun dışında bu desteğiyle oynamak açıkçası bana keyif verdi. Hatta uzun zamandan sonra bu oyundan az da olsa bir keyif almış oldum. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğen atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.